Piroh. Hamuru için üç su bardağı un, bir yumurta, bir tutam tuz, bir su bardağı su. İç harcı için iki yüz elli gram süzme yoğurt, iki tatlı kaşığı kuru nane. Üzeri için dövülmüş ceviz içi, tereyağı, pul biber. Evet, güzel bir hamur yoğurma ihtiyacımız var.
Evet.
Yoğurt içinde yok mu?
Ee, hayır. Ee, onu ım, iç malzeme olarak kullanacağız.
Tamam. Ben sana şöyle yardımcı olayım mı? Ondan iki kepçe koyarsak artık onu tamamlayalım.
Olur. Tamam.
Bir bardak yapıyor.
Tamam.
Üç bardaktan yapmak istiyorsun.
E, Ortalama evet. iki ila üç bardak.
İki beze çünkü yeterli olacaktır. Çok da böyle incecik açılmayacak.
Hı hı. Hayır. E, piroğun özelliği zaten normal mantı hamuru gibi e, olmuyor. Çünkü yırtılma ihtimali içinde yoğurt olduğu için biraz daha kalın oluyor. E, ve şey yaparken de bunu e, açarken de e, merdanemizle elimizle sürekli e, kontrol ede ede açacağız. İnce olmaması için.
Hı hı. Tamam.
Bir tane yumurtamızı kırıyorum. Şimdi yumurtamızı da koydum.
Çok erken yaşta falan mı mutfağa girdin sen?
İnanın buna e, üniversiteyi bitirene kadar mutfağın yolunu bilmezdim.
Allah Allah. Ne yiyordun <laughs> üniversitede?
Kesinlikle. Sağ olsun annem yanımdaydı.
He.
Ee, annem her şeyimi kahvaltıma kadar ayağıma getirdi sağ olsun.
Hı hı.
Hiç de şey okumaktan herhalde hiç de aklıma gelmedi yemek yapmak. Hiç de aç kalmadım bence ondan. <laughs> Kesinlikle ondan. Ee, sonra e, üniversite bitti. İş arıyoruz. İş yok. Bir buçuk yıl oldu iş yok. Başladık kekti, kurabiyeydi, oydu buydu ufak tefek yapmaya.
Hı hı.
Sonra bir gün pilav yapmak istedim.
Kendi kendine mi artık yaşamaya başladın?
Hayır, ailemleyim, ailemleyim.
Hala annenlesin. Hı hı.
Annem yapıyor yine.
Hı hı.
Ama e, pilav yapmak istedim. Yani bir şeye yemek yapmak istedim daha doğrusu.
Hı hı.
Hani derler ya pilav işte tutturulmaz falan filan diye. Bir de ben de bir de böyle iddialıyım.
En zor yemektir aslında. Bu bir gerçek.
Aynen, aynen.
E, Pilavı iyi yapıyorsanız her şeyi güzel yapabilirsiniz.
Kesinlikle. Ve o pilav tuttu. İlk seferde.
<laughs> O pilav tuttu.
<laughs> O pilav tuttu ve o pilavı kim yedi? Kardeşim Furkancığım.
Güzel.
Ay abla dedi güzel olmuş dedi. Hep yap yap artık sen dedi.
Hı
Annem de dedi yorulmaz en azından. Neyi düşünüyor?
hı.
Sonra kabak yemeği yapmıştım arkasından da. Ama kesinlikle ama o, o pilavı yaptım tuttu ya.
Sana bir özgüven geldi.
Elimin lezzetini orada anladım. Çünkü ölçüsüz yaptım. Şimdi ne su ekledim ne un ekledim farkındaysanız.
Şimdicik su koydun.
Hayır. Ekledikten sonra ekstradan ekstradan hiçbir şey.
Ha sonra evet. Ba- Su ne kadar koydun?
Bir su bardağı su, üç bardak un, bir yumurta ve tuzumuzu koyduk.
Üç bardak un.
Bir çay kaşığı kadar tuzumuz yeterli geliyor.
Hiç sulanmamış süzme yoğurda ihtiyacın var.
Evet.
Şöyle alttan almayalım. Klasik yoğurt sulanıyor çünkü.
Aynen öyle. Çünkü bunda e, bir şeyin var. E, Hatay'ın e, süzme yoğurdu var. Tuzlu yoğurt diyorlar.
Doğru. Hı hı.
Evet, ondan daha da güzel oluyor. Bir de bizim kendi memleketimizin, Sinop'umuzun, annemin memleketinin e, süzme yoğurdu var. Genelde onları böyle hani e, orada o bölgede yaşayan, köylerinde yaşayan teyzelerimiz var. Onlar kendileri yapıyorlar. İnanın damla sulanmıyor.
Biliyorum.
Kalıp gibi.
Biliyorum. Getirseydin onunla yapardık.
Keşke ama işte oralarda değiliz maalesef, maalesef.
<laughs> Yok, ben bunu bulmam. Olsun, isteseydin keşke. Ama çok haklısın.
Evet, biraz ani oldu.
Hele o tu- e, tuzlu olan süzme yoğurt, şey ekmeğin, kızarmış ekmeğin falan üstüne sürün, bayağı efsane oluyor.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
E, burada bir şöyle iki yüz elli gram kadar süzme yoğurt, bir tatlı kaşığı mı iki mi?
Evet, evet. İki kaşık, iki kaşık, iki kaşık bol olacak.
Bol bol. Size ikisinin uyumunu tarif etmeme gerek yok herhalde. Yani cacığın en vazgeçilmez ikilisi.
Evet, evet, kesinlikle.
Şununla da karıştırabilirsin.
Karıştıralım.
Tuz atmaya gerek var mı?
Tuz hayır. Hiç gerek yok. Çok iyi hatırlıyorum. Kuzenlerle birlikte hep beraber anneannemin evine gitmiştik. Zaten aynı apartmanda oturuyorlar. Bu ne ya dedim, kıyması dedim mantı mı olur dedim. <laughs> Çok iyi hatırlıyorum anneannem rahmetli. Sen dedi ye bak dedi, çok güzel tadı dedi. O günden bugüne gerçekten yiyorum ve çok çok lezzetli.
Ee, şeyi de çok güzel oluyor. Genelde mantının suyunu ne yaparız? Süzeriz ya. Bunun şimdi suyu e, yoğurdu suyuna karışıyor. Böyle çok güzel bir çorba gibi de oluyor. Ben o kısmını da çok seviyorum.
Aynen. Tabii tabii öyle de olabilir.
Asla suyunu atmayın. Bence sulu sulu servis edin. Yani ben öyle çok seviyorum.
Evet.
Ya da ayrıca suyunu ikram edebilirsiniz.
Evet.
Çok lezzetli
Suyundan, suyundan, mantının suyundan ben çorba yapıyorum.
olur. Evet, içine pirinç at, bir şey at.
Kesme.
Evet evet.
Kesme makarnayla ufak ufak.
Güzel.
Çok güzel ve çok da lezzetli oluyor. Çok da besleyici. Ee, çocuklar da gayet güzel severek içiyorlar. Bunun içi hazır. Bunu normal mantı hamuru gibi kocaman açmamıza gerek yok.
Hı hı.
Çünkü neden? Ee, bunun e, kalınlığını kontrol etmem lazım. Sürekli kontrol edeceğim zaten.
Tamam.
İnce olursa mantı hamurunu aç, bir şey olmaz. Çünkü içinde onun kıyma var.
Hı. Hı hı.
Problem yok. Ama bunda problem teşkil eder mi? Evet, bunda problem teşkil edecektir.
İstersen hamurunu sar, kurumasın orada.
Hı hı. Hemen açacağımız için şey yaptım ama şöyle yapalım.
Suyumuz da kaynıyor. Olur olmaz direkt e, suyumuzu atacağız.
Aynen.
Günün fotoğrafları sizden gelenler, en sevdikleriniz. Çok teşekkür ediyorum yine bizimle paylaştığınız için. Hepsi de birbirinden güzeller.
Senin iki oğlunun ve senin doğum günün aynı günmüş.
Evet.
Nasıl oldu? Tesadüf mü?
Şimdi e, şöyle bir şey, Rüzgar'ınki biraz tesadüf oldu. Hani bir hafta önce bir hafta sonra gibi olabiliyordu. Ben de o gün olsun dedim.
Hı hı.
E, o, o günü istedim. Ama Poyraz'ınki tamamen tesadüftü. Çünkü doktorumla konuştuğumuzda e, öyle olması gerekiyordu. Sezaryen olması gerekiyordu. E, dedi Hilal dedi pazartesi dedi alalım dedi. Aa baktım sekizde dedim doktor hanım dedim. Bak Hilal dedi bu da dedi oldu görüyor musun dedi.
Burada kim şanslı?
Şimdi burada aynen öyle.
Eşin şanslı.
Ama şimdi şey oldu aynı gün ya doğum günü yapıyoruz büyük bir doğum günü yapıyoruz. Herkes ay iyi ki doğdun iyi ki doğdun. Kimse bana insan bir der ki ya sen de iyi ki doğdun da doğurdun çocukları. Hiç kimse beni
Biraz rol çalmışlar yani senden.
aynen öyle beni unutuyorlar. Olsun ama çocuklarım olduktan sonra kendi kendime hediye vermiş oldum işte.
Günün videosu e, sizin doğum gününüz olsun. Üçünüzün birden. E, madem bu kadar üstüne konuştuk, izleyin bakalım evde doğum günleri nasıl kutlanıyormuş.
Evet evet çok güzel. Değil mi?
Bravo. Saçların yanacak, uzaktan üfle. Uzaktan üfle. Aferin benim oğluma. Hadi sen de üfle. Hadi sen de üfle. Hadi bebek üfle. Bebek üfle. Üf. Üf. Aferin benim oğluma be.
Bence gayet eğlenceli. Ha? Güzel, bir kere de işi bitirmişsiniz.
Değil mi? Evet, evet öyle oluyor. İkisini bir kutluyoruz. Evet, ikisini ayrı pasta yaptırıyoruz.
Hı hı.
Yazdığımızda kutluyoruz genelde. Tamamdır. Şimdi öncelikle şuralarını bir keseyim. Şimdi şuradan başlayacağım kesmeye. Kare kare. Dediğim gibi e, büyük kareler kesiyoruz. Ufak kesmiyoruz kesinlikle. Deme, demesinler sonra bu, bu, bu kadar da olur mu gibilerinde.
Yok, evet, özelliği o.
Özelliği bu. Çünkü bu ufak olursa bu iş olmaz maalesef.
Bence daha bastırabilirsin, tahtaya geçirebilirsin bıçağı.
Ya olabilir.
<laughs> Tahtam gitti Hilal.
Ben çok fazla <laughs> Hayır, olabilir şey açıdan söyledim.
<laughs> O sesi duyunca böyle bir
Makara açıdan. Heh.
İstersen şunu da şuradan al, eşitlensin.
Hı hı.
Şöyle aynı olsun.
Evet.
Çok güzel oldular.
Kalınlığımız bu.
Şunu ben ayarlayayım sana.
Şu şekilde inceliğimiz de bu olacak. Şimdi bakıyorum. Evet, gayet düzgün.
Çok da kurutmadan hemen de şimdi kapamak gerekiyor. Ben sana keseyim, onların karelerini ayarlayayım.
Kesinlikle öyle. Tamamdır.
Hiç şey paniğine girmeyin. Ay bu iç harç işte iyi kapatayım, e, akmasın falan, tam tersine çıkacak yani ne yaparsanız yapın.
Çıksın. Hiç problem değil. Aynen öyle. İçini bol koymayın lütfen. O zaman da çok da şey bulamaç gibi olmasın.
Şey, yapıştırmak da çok zor oluyor. Elinizi de bulaştırmayın.
Kesinlikle. Şu şekilde oluyor.
Evet.
Bu şekilde. Tek tek dizeceğiz bunları şimdi. Yapışmayacak birbirine. Tek tek atacağız. Hani mantı, mesela mantıyı açtığımızdan sonra hani kapatıyoruz ya. Hani un serpip tepsiye birbirine üstüne atabiliyoruz ama bunda öyle bir şey yapamıyoruz maalesef. Çünkü içindeki yoğurttan kaynaklı e, maalesef olmuyor. O yüzden dikkat edin.
Hı hı.
Bu sefer yaptığınızın hepsi heba olabilir. Tek tek bu şekilde artık biraz meşakkatli dizeceğiz. Yapacak bir şey yok bununla alakalı.
Çok zevkli. Hiç o kadar da korkmayın.
Aslında el, el, el oyalayıcı, böyle çok e, zaman alıcı şeyleri çok fazla sevmiyorum açıkçası. Ama bunun hani tadını bildiğim için, sevdiğim bir yemek olduğu için o yüzden severek yapıyorum.
Hı hı.
Ama mutlaka denesinler.
Hemen atacağız diye şöyle attım.
Tamam. Hı hı. Kıyma yemeyen olur, sevmeyen olur, olabiliyor. Ama hamur işi yemek isteyen olabiliyor. O yüzden bunu bu şekilde yapabilir yani.
Ama Hilal'e şu an kanmayın. Diyor ki tabii ben bunu yaptım da yemeyeceğim diyor. Çok kilo verdim diyor.
Aa, e, evet, bayağı bir doğumlardan sonra çok kilo aldım. Ee, yaklaşık
Şöyle devşirelim gitsin.
evet. Şöyle bir karıştıracağız onu.
Bunu mecbur, keşke onu da yağlı kağıt yapsaymışız.
Olsun, hiç problem değil. Kevgirli ya da ha, o şekilde.
Hemen dürtsem olur mu? Yoksa biraz kendisi alsın mı?
Evet, evet, evet. Hayır, hayır, hayır.
Tuz atalım mı? Mantıya böyle tuz atılır ya, makarnaya.
İçine tabii. Hı hı, tamam.
Tamam.
Ama içine tuzlu e, torba yoğurdu, köy torba yoğurdu kullanacaklarsa tuz atmasınlar. Çok kötü olur, çok tuzlu olur.
Tamam. Ispanak yatağımızda etimizin pirzolaları pişti. Şimdi hamurumuz da üste çıktığında anlayacağız ki o da pişti. O zaman günün en mis kokulu anı sunumlar gelsin.